Selamünaleyküm. Kolay gelsin Süleyman Usta.
Aleykümselam ne? Sağ olasın. Ne var idi?
Ben iş için gelmiştim ustam.
Öyle ama ne işi?
Burada isteğim elinin altında çalışan ustam.
Benim elim ağırdır. Yani sen bu şekilde iş sorunu çözmeyi mi düşünüyorsun?
Aa, yok yok ustam. Ben küfteci olmak isteyim.
Aha, bu aklı sana kim verdi? Ağrı mı verdi? Bak, aha. <laughs> Onun ipiyle kuyuya inilmez.
Yok yok ustam. Öyle içimden geldi.
Ya sen ne kadar çok içinden geliyor bunlar. Hep yanlış yanlış şeyler geliyor senin içinden. Ben ne diyeyim sana? Öyle içinden gelmekle bu iş olmaz. Bu küftecilik. Sanat bu sanat. Aa, sen şimdi gideceksin. Sen kendine bir iş bulacaksın. Düzenini kuracaksın. Haydi bakalım.
Doğru değilsin ustam. Ben gidem kendi düzenimi kuram.
Hadi kur bakalım.
Tamam.
Kur.
Niyazi,
Söyle Şef abi.
sen işi bırakmayı düşünmüyor musun?
İşi bırakmak mı? Yok, düşünmeyin.
Öyle mi?
Türkücüye
Efendim Süleyman Usta?
şansını zorlama.
Tamam usta, kolay gelsin. Ben birden gideyim.
Haydi, haydi. Dağıttı mı küfte?